Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Noob Pro ve Hacker Haç Haç Hacker'i izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu videoda neler var, komik anlar izleyeceğiz. Glitches, fails hepsi var, anasını satayım, hepsini yazmış adam başta. Bu ne lan? F S Pro versus Hacker in Brawl Stars World Record Funny Moments Glitches Fails Hashtag iki yüz otuz iki anı ebesinin. Neyse arkadaşlar, başlayalım bakalım. Neler olacak gerçekten merak ediyorum. Hadi bakalım.
Hey, what happened?
Oha lan. Ananı avradını. Salak ya ışınlandı. Oo bo. İçinden geçti anasını avradınız. Bilmem. Ne oluyor lan? Kaçıyor. Jackie, Jackie oyuncak yaptılar lan. Primo is hero. Primolar team oldu. Aa öldü. Oo. Oh my god. Asik. Ah, ah. Oo öldü. Come on, come on, come on. Bir daha helal. Showdown. Helal, helal, helal. Helal adam.
Bye, have a great time.
Ver ver ver. Dynamike oradan bir şeyler atıyor. Na na. Bulldozer. Bulldozer. Oğlum adam ne yaptı? Dynamike kaç. Angry Bull, kızgın bull.
We need to run.
Uf. Ananı avradını çok iyi ya. Bir de geri istedi. Tamam adam. Çok iyi. üç yüz I Q. Daryl arkası. Daryl kaç. O ezdi. Kaçabilecek mi? Kaçtı. Helal be. üç yüz I Q. Oh my god, oh my god. Ne oluyor? Az siktir. Boom.
I am a super genius.
Bo çok iyi. Bo. Bo. Of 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 of. Tak. Ananı avradını. Adam hepsini aldı.
Nice.
Nice. Colette.
Ne oldu lan? Onları niye kırdı?
What are you doing?
Var ne yapıyorsun diyor. Buradan çık diyor. Gol.
Oh my God!
Mal ya. Eksi yirmi I Q. Hello diyor.
Come on. Kill me, I'm here! Kill me!
Come diyor. Buraya geldi. Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum diyor. Surge hadi Surge. Ha siktir. Ananı avradı. Helal lan Surge. Surge. Kendi kendine. Colette eksi on bin I Q arkadaşlar. Giriş.
Oh man!
Ne yapıyor? Oğlum git öldür şunu. Ha siktir. Mamma mia. Ne oluyor lan? Herkes birbiriyle dövüşüyor. Bu ne oluyor? Tek tek başladı. Pem ortalığın anasını belledi. Pem inanılmaz. Baba dedi. C Oo ne oluyor lan? Spike yok oldu arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan?
This is good.
Ne oluyor lan? dört bir. Oh no no no. Gol overtime. Tamam bitti. Of. Na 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 na.
Bam and the bam!
Adam ikisini birlikte aldı be. Helal. Dynamike. Dynamike boom. Helal Dynamike. Dynamike çok iyi. üç yüz I Q. Helal be. Sorry noob diyor. Of Colette be. Hop onu da aldı. Çok iyi abi. Boom. Boom.
Boom.
Iska ananı avradını. Kes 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 kes. Asiktir. Gol. Gol gol. Ay, girmesin. Çok iyi çok iyi. Hadi Jack'i alırsın. Adam. Brock geliyor. Max. Aa. Oo, onu da alacak. O öbür gün de alacak. Oo, çok iyi. Yok. El Primo. El... Ne oldu lan? Biri geliyor. Rico ne yapıyor lan?
Onun avradını. Çok iyi. Ha ha. Oha bir daha geliyorlar. Gelin lan. Onlar da aldı adam. Birinci oldu be. Let's do this.
Boom.
Yapabilirsin dostum.
Boom.
Oğlum Max çok iyi. Max çok iyi. Vay yapar time. Max öldü. Dynamike kaldı hayatta.
Boom.
Adamlar nasıl birinci oldu be? El Primo versus El Primo. üç tane El Primo. Herkes bir. <laughs> Is hero.
El Primo is here.
Kakao. Piu.
Wow, wow, wow.
Wow wow wow. Piu piu. Adam çok iyi. Kakaraç.
Stop it!
Kakaraç.
You are dead.
You are dead.
I'm the best.
I'm the dead. Bo hadi bo. Yaparsın bo. Helal. Bo yapacak. Bo aldı. Adamlar aldı.
I'm a coming, I'm a coming.
Of of of. Nani öldü, Nani öldü. Nani öldü.
Wait, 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 bro. Hold on, stop, stop, bro. Oh shit, come on.
Nani öldü, Nani öldü. Helal be jail. Ne oluyor lan adam? Bu gol olursa of onu ne olur.
Let's go. Let's go.
Gimme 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 gimme. Nope. Gol. Çok iyi be. Çok iyi be. Mortis.
Come on.
Mortis. Aç şunu aç. <gasps> Bu ne lan?
No, no, no. I, I'm just kidding.
Mortis. Mortis çok kötü oldu ya. Artık buff gelsin artık ya. Biraz da şuramı nerf.
Action is coming.
Yo, get the f out of my way.
Get Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Hadi Nita. Showtime, gotta move.
Run! I'm coming for you!
I'm coming for you. Bitti galiba. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün Colette, mal Colette'yi izledik. Eksi yüz Colette ve manyak ve komik anlar izledik. Gerçekten komikti. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.